Değerli velilerimiz, sevgili öğrencilerimiz, herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda Almanca dil yeterlilik durumunun ne olması gerektiğinden, detaylı olarak seviyelerden ve hiç Almanca bilmeyen birinin sıfırdan başladığı takdirde Almanca edinimini C bir düzeyine nasıl çıkarabileceğinden bahsediyor olacağız. Avrupa Dil Pasaportu kriterlerine göre ister Almanca temelimiz olsun, isterse hiç Almanca bilmeyelim, aslında bizim maruz kalacağımız seviyeler A bir A iki, B bir B iki, C bir C iki. Üniversitelere başvuru şartlarında Almanya, İsviçre ve Avusturya bölgesi için C bir birçok bölüm için olmazsa olmaz diye söylemiştik ve bunu defalarca vurgulamıştık. Fakat dil edinimi almaya başladığı zaman bir öğrenci temel seviyeden başlıyorsa A birde kendine ait şahsi bilgileri verebilir, yer yön tarifi yapabilir, alışveriş yapabilir ya da bir otele gittiği zaman önüne gelen bir formda o kişisel bilgilerini rahatlıkla doldurabilir. A iki seviyesinde yüzde altmış yetmiş oranında gramer yüklemesinin yapıldığı, etrafı biraz daha tasvir eder hale geldiğimiz bir seviyedir. Ve buradaki seviyede A ikide bizim hiç boşluk bırakmadan bilgilerimiz tam olarak B bir seviyesine geçiyor olmamız çok kıymetlidir. Yani ne demek istiyoruz? yüz üzerinden altmış alıyorsak bu bizim için yüzde kırk bir boşluk demektir. Ve bu yüzde kırk boşluk B bir seviyesinde zorlanmamıza sebep olacaktır. Onun için seviyeler arasındaki geçişte seksen seksen beş üzeri bir notla geçiyor olmamız da çok önem arz etmektedir. B bir seviyesine geldiğimiz zaman bir birey okuduğu bir kitabı, izlediği bir filmi dura dura da olsa karşı tarafa aktarabildiği seviyedir. Ve bir yabancı konuşurken lütfen benimle biraz yavaş konuşur musun dediğiniz seviyedir. B bir bittikten sonra artık kırılma noktası gerçekleşir. Daha hedefe kilitlenebilir halde oluruz ve B iki eğitimine geçtiğimiz zaman o dile ait yüzde doksan oranında gramer konuları biter ve artık karşımızdakinin temposunu yavaşlatmadan konuşabilir hale geldiğimiz seviyedir. Almanya, İsviçre, Avusturya'da üniversiteye başvururken istenen şartlar arasında olan C bir seviyesi artık tamamen akademik seviyedir. Burada istatistik okuma, eseyler yazma çok yüksek kapasiteli kelime birikimiyle farklı bağlı cümleler kurabilme, bunlar bizim için, e, önem arz edecek. Peki biz bu eğitimleri alırken grup eğitimi mi almalıyız yoksa özel ders eğitimi mi almalıyız?
Bir kere hepimizin aklında şu bilgiyi bulundurması çok önem arz ediyor. Öğrenci sayısı fazlalaştıkça kişi başına düşen dakika sayısı da daha fazla olacaktır. Şimdi en başa dönersek eğer, biz bir eğitime başlıyorsak, bu eğitimin mümkün olan en hızlı sürede fakat anlayarak devam etmesini istiyorsak bizim tercihimizi birebir özel dersten yana kullanmamız gerekiyor. Özellikle günün sonunda bir akademik sınava gireceksek, bir üniversiteye başvuru sürecimiz varsa. Şimdi bütün bunları toplarsak A bir seviyesini bir öğrenci elli ders saatinde tamamlar. Birebir özel ders şeklinde gittiği zaman. A iki seviyesini yine elli derste bitirir. B bir altmış derste biter. B iki seksen derste biter. C bir seksen derste biter. Demek ki bunları topladığımız zaman bir öğrencinin tam anlamıyla C bir Almanca eğitimini tamamlayabilmesi için ve akademik sınavlarda başarılı olabilmesi için üç yüz yirmi ila üç yüz elli ders saati arasında bir ders görmesi gerekir. Eğer bunun üstüne çıkıyorsa öğrenci yeteri kadar bu işe özen göstermemiş demektir. Sınav teknik taktikleri de devreye gireceği için, bunların çalışmalarına öncelik vermeniz gerekeceği için öncelikle temel eğitiminizin dört temel beceride her bir seviyede dört dörtlük ilerliyor olması gerekiyor. Peki bunun için en önemli kısım nedir? Bir öğrencinin gerçekten C bir sınavında başarılı olabiliyor olmasının temel noktaları nedir derseniz, çok iyi dinleme çalışması yapan çocuklar. Tabii ki çok uzun videolar bazen dikkat dağıtabiliyor ama kısa kısa videolar dinleyip bunlarla ilgili dikte çalışması yapıp dinlediğimizi yazarak ilerliyor olmak bizi beş sıfır öne geçirecektir. Ya da bütün bunların haricinde daha çok yazan, daha çok essay çalışması yapan öğrenciler çok daha fazla sınav skoruyla karşımıza gelmekte, çok daha başarılı bir şekilde yola devam etmektedir. Demek ki bizim sınav başarımız bol dinleme çalışması yapmak ve bol yazı yazmaktan geçiyor. Şimdi bütün bunlar nezdinde tekrar toparlamak gerekirse, yurt dışı üniversite başvurusu yapacak olan bir öğrencinin C bir belgesine sahip olabilmesi için ister temel seviyeden başlasın, isterse belirli bir eğitimle orta seviyelerden başlasın, bu saatlerde birebir özel ders alarak, sınav teknik ve taktiklerine yoğunlaşarak, tamamen akademik sınav hazırlıkları yaparak ve kelime bilgisini çoğaltıyor olarak ilerlemesi önem arz etmektedir. Tüm eğitim süreçlerinizi bu şekilde kurguluyor olmanız maksimum verimi almanıza sebep olacaktır. Hepinize sevgiler.